Selamlar herkese 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 22 Kasım 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Meta, WhatsApp ve Messenger'dan daha fazla para kazanmak istiyor. FTX'in en büyük 50 alacaklısına 3.1 milyar doların üzerinde borcu var. Bir NASA yöneticisi 2030'a kadar ayda yaşamın başlayabileceğini söyledi. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Son dönemlerde Metaverse projeleri yüzünden yüksek değer kayıpları yaşayan Meta, yönünü mesajlaşma uygulamalarına çeviriyor. Şirketin CEO'su Mark Zuckerberg, şirket çalışanlarına yaptığı konuşmada Metaverse gibi uzun vadeli fırsatlar hakkında çok konuşuyoruz. Ancak gerçek şu ki ticari mesajlaşma muhtemelen işimizin bir sonraki büyük ayağı olacak. WhatsApp ve Messenger'dan daha fazla para kazanmak için çalışacağız ifadelerini kullandı. FTX'in iflas için başvuruda bulunması ve kurucusu Sam Bankman-Fried'ın istifa etmesinin ardından konu mahkemeye taşındı. Mahkemede paylaşılan bilgilere göre FTX'in en büyük 50 alacaklısına yaklaşık 3.1 milyar dolar borcu var. Mahkemeye sunulan diğer belgelere göre ise şirketin parasıyla hem çalışanlara hem de danışmanlara kayıt dışı evler aldığı ortaya çıktı. Ayrıca FTX'in kurucusu ve CEO'su Sam Bankman-Fried'ın borsa'daki müşterilerin parasını yatırım şirketi Alameda Research için kullanıp kullanmadığı araştırılan konular arasında. Artemis 1 görevinin başlamasının ardından bir NASA yetkilisi 2030'a kadar ayda yaşamın başlayabileceğini iddia etti. NASA yetkilisi BBC'ye yaptığı açıklamada kesinlikle bu 10 yılda ayda uzun süre yaşayan insanlara sahip olacağız. Yaşam alanları olacak. Ayrıca yüzeyde gezici araçlar olacak ifadelerini kullandı. Diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyorum. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak.